Minecraft başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Minecraft'ta canların uzun süredir istediği neyi yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Nadircan'ın heykelini yapıyoruz. Nadircan yok ya, uzun süredir gelmiyor canlar.
Woohoo!
Sizler için hemen hızlı bir şekilde gidip bakıyorum.
Evet.
Çünkü canlardan biri demiş bakın abi belki gelmiştir demiş ama gelme ihtimali bilmiyorum, çok az herhalde.
Ya üstüne balıklar varsa kesinlikle aksolot yok.
Ya yok, bilmiyorum, gelmiyor canlar.
Balık da yok, aksolot da yok.
Önceden aksolotl da geliyordu. Bak buralar spam, aa, aksolotlar var ama bizim Nadir canımız yok.
Hiçbir şey yok. Ya gelmiş.
Ya bunlar geliyor ama Nadircan'ın çıkma ihtimali yüzde sıfır virgül sıfır sekiz olduğu için ya çok çok sıfır, yani çok düşük bir ihtimal.
Evet, bir geliyor bir gidiyor. Sıfır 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 <laughs> James Bond.
Canlar bin iki yüzde mi bin dört yüzde mi bir olduğu için ya bilmiyorum. Oyunun sonuna kadar bakacağız, bekleyeceğiz ama biz heykelini yapalım.
Ya peki çıkartan var mı?
Var var tabii ki çıkıyor.
Oo.
Bazılarına çıkmış, canlar da çıktıysa yorumlara yazsın lütfen.
Ya bence de siz de çıkartmışsanız yani.
<laughs> Yorumlarda yazın.
Varsa yazın, evet.
Şimdi biz artık heykelini yapmaya başlayalım.
Biz evet bulamadık, artık ona bir anıt yapalım, bir heykel yapalım dedik.
Kesinlikle heykel olsun ya, nadir canımız böyle güzel güzel bakmasın bize, baksın.
Baksın baksın.
Şimdi buradan boyalarımızı alalım bak. Bunlar bolca lazım olacak. Bunların hepsini kullanacağız. Burada da aynı şekilde kumlar var ama ben hepsini bir anda yapmak istemiyorum açıkçası.
Nasıl yani?
Biraz biraz yapalım. Nasıl yapıyoruz biliyor musun? Bak şunu kötü yerleştirdim.
Nasıl yapıyoruz?
Canlar şimdi bizim beton yapmamız lazım. Betondan yapacağız heykelini.
Vay.
Betonu bu şekilde, kumu bu şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra etrafına da çakıl koyacağız. Hangi renkte yapacaksak onu da ortasına koyacağız.
Ortaya, aa çok iyi.
Kesinlikle. Çok güzel karıştırıyoruz.
Aynen, gerçekten çok iyi olacak, bakalım.
Şimdi bu çimento olacak.
Wow, rengi çok iyi.
Açık mavi çimentomuz oldu. Bunları da betona çevirmek için su kullanacağız zaten. Şimdi birazcık da mavi yapalım canlar.
Hadi ya, çok iyi oldu.
Biraz şuradan alalım tekrardan. Bunlar lazım olacak bize.
Evet, çok iyi değil mi? Harika ya. <laughs> Maviye bak, bayıldım.
<laughs> Şimdi
Evet görüyorsunuz, ben şok, ben iptal. Harika.
birazcık da mavi yapalım. Mavi aslında çok çok fazla kullanmayacağız. Açık maviyi biraz daha kullanacağız canlar. İnternetten rengine baktığımız zaman öyle gözüküyordu Nadircan.
Yani.
Şimdi birazcık da diğerlerinden yapmak için çok az da onlardan alalım. Çünkü çok az sarıyla turuncu ve ortada ağzını yapacağımız için şey lazım, mor lazım. Ağzında morla yapacağız.
Hmm. Hmm.
Şimdi buradan son kez birer tane daha alalım. Bunlar yeter diye düşünüyorum canlar ama yetmezse bunlardan da fazlaca elde ederiz zaten.
Yani kumumuz var, taşımız var, toprağımız var, boyamız var.
Aynen. Boyaları da tüccardan veya şeyden alabiliyoruz biliyor musun?
Ya o da iyiymiş.
Ee, çiçekleri kestiğimiz zaman da zaten boya düşüyor. Veya tüccar geldiği zaman da alabiliyoruz. Bu çimento fazlasıyla yetecek zaten. Şimdi birazcık da sarı koyalım. Bu sarı da fazlasıyla yetecek. kırk tane kullanmayacağız bence. Fazla fazla olsun. Tamam, turuncu da yeter gibi düşünüyorum. Şimdi bunları nasıl yapacağız biliyor musun?
Hadi bakalım, yetmese gelir yaparız ya.
Aynen gelir yaparız. Kovalarımızı da alalım. Şimdi bunların suyla temas etmesi lazım canlar. Mesela açık maviyi böyle yükseğe kadar çıkacağız. Şunu değiştireyim.
Oo.
Yükseğe kadar çıkacağız. Yukarıdan su bırakacağız. Bunlar suyla temas ettiği zaman betona dönüşecek canlar.
Yukarıdan su mu bırakacağız?
Aynen. <laughs> <laughs> Çıkabildiğimiz kadar çıkalım.
Niye bu kadar? Neden? Neden? Neden?
Çünkü bunların betona dönüşmesi lazım. Bunlar şu an çimento. Nadir canımız erisin mi?
Aa.
Nadir canımız kuvvetsiz mi olsun?
Aa. <laughs> Hayır tabii ki hiçbirimiz istemeyiz bunun böyle olmasını dostum.
Şimdi canlar bu birazcık dediğim gibi uğraştırıcı bir iş olacak bize ama olsun yani Nadir can için bence değer.
Yani gitgide küçülüyor ormanlar.
Bulutların üstüne falan çıkıyorduk.
Oh.
Şimdi buradan su bırakalım bir tane. Bunu mesela çevirelim. Büyük ihtimal iki... Hayır su bizi düşürme.
Hayır.
Tamam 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 sakinim sakinim.
Hayır sakın.
Su aşağı gitmiş midir sence?
Sakın.
Şu an aşağı gitmemiş sanırım.
Bilmiyorum.
Evet gidiyor.
Şu içinden yüzerek aşağı in bakayım gitmiş mi?
Gidiyor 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 gidiyor. Hayır aşağı inmeme gerek yok.
Neden?
Bence gitmiştir artık.
İnip inmediğini nereden anlayacaksın?
Artık kıralım suyu alalım canlar.
Düşeceğiz.
Su gittiyse artık yapacak bir şey yok. Şimdi bunlar betona dönüştü farkındaysan.
Şimdi toplaya toplaya gideceğiz.
Şimdi toplaya toplaya gideceğiz. Zaten verimliliğimiz var ya, çok hızlı bir şekilde topluyoruz.
Ay.
Bunlar beton oldu.
Ve biz
Maviyi de yapalım. Diğerleri de zaten kolay.
biz bunları yapana kadar canımız çıkıyor.
Ay birazcık zor olacak canlar ama Nadircan için değmez mi? Güzel bir heykel çıkacak, inanılmaz. Siz de bayılacaksınız. Dedim ki maksimum iki bölüm sürer. Yani iki bölümde güzel bir heykel yaparız diye düşünüyorum.
Bakalım. Bakalım güzel bir heykel çıkacaksa.
Aşağı kadar inmiş baksana.
Evet, kalmamış. Oo. Tebrik ediyorum dostum.
Şimdi bu yeteceğini sanmıyorum ama altmış dört tane oldu. Biz birazcık da ne yapalım biliyor musun? Mavi yapalım. Mavi de çok fazla yapmama gerek yok. Biraz mavi, biraz turuncu, biraz sarı yapalım. Artık yetmezse de onları da yaparız canlar.
Diyorsun.
Kesinlikle. Şimdi birazcık da maviyi çıkalım. Nadircan için ne kullanacağız biliyor musun?
Ne kullanacağız?
Şimdi alt tarafını canlar, alt taraf biraz daha koyu mavi, üst tarafı açık mavi. Ağzını şeyden yapacağız, mordan yapacağız.
Pembeden, mordan.
Hayır, pom şeyden yapacağız, mordan yapacağız. Bu gözlerini de obsidyenden siyah yapacağız. Yani çıktığı zaman güzel bir şekil çıkacak diye düşünüyorum.
Vay vay. Vay, biz bunu nasıl yapacağız, nasıl?
<laughs>
<laughs>
Canlar biraz da sarı çıkalım, dediğim gibi lazım oldukça da yaparız tekrardan. üç tane de iki tane de hatta ağız kullanacağız. Şimdi artık bence yavaş yavaş başlayalım. Bunları kıralım.
Geldik ya, gök, göklere geldik. Bence yeter.
Şimdi bunlar tekrardan beton olsun.
<laughs>
Aşağı kadar çok hızlı gidiyor baksana.
Ama gittiğine emin değilim. Bak sanki hala gidiyor.
Eminim eminim. Öyle mi diyorsun? Hızlıca inelim canlar.
Sanki hal...
Bak.
Hayır!
Hemen çıkacağız tekrardan. Baksana tekrardan gelmiş buralara kadar. Hızlıca biz çıkmaya gitmiş olur. O aşağıda olur canlar. Yeter.
<laughs>
Şimdi bunları kıra kıra gideceğiz. Suyu alayım şuradan diyeceğim de alınca bir anda ben de düşmeyeyim. Üstüne çıkınca alayım. <laughs>
Şey gibi, Nasrettin Hoca fıkrası gibi.
Aynen. Kendi suyumu kesmeyeyim canlar. Ha, şuradan alayım.
Aynen. Bindiğin dalı kesme lütfen.
Hızlı bir şekilde de kırarak inelim aşağı. Ya Nadircan'a sonunda heykel yapıyoruz.
Ya var ya.
Canların isteye isteye dilinde tüy bitti. Sürekli Nadircan heykeli diyorlardı.
<laughs> Tamam.
Gerçek canlar şimdiye kadar beğeni atmış mıdır?
Bence atmışlardı. Zaten onlardan hiç şüphem yok.
Çoktan atmıştır değil mi?
Gerçekten hemen like'lıyorlar, beğeni atıyorlar. Zaten aboneler zaten zili açmışlar.
Evet.
O yüzden
Kesinlikle onlar bildirimleri de açıp ilk başta gelip ilk yazıyorlar. Biz geldik diyorlar, biz izledik diyorlar. Onlar gerçek can.
evet, biz de bütün yorumları okuyup kalp atıyoruz. Kalp kalp kalp.
Şimdi heykeline başlayalım. Heykel tam şurada olsun. Ben sürekli görmek istiyorum. Bak şuradan başlayalım. Tamam mı?
Sürekli görmek istiyorsun.
Aynen. Nadircan'ı her yerde görmek istiyorum.
Böyle önümüzde.
Önümüzde görmek istiyorum.
Kocaman böyle.
Mavi alalım. <laughs> Aynen. Açığı alalım.
Tamam, diğerleri de canlar zaten hayır. Mor burada. Sarı nerede? Sarı da burada. Turuncu da burada. Ops, şey de burada. Obsidian da burada. Canlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Mesela ikisi böyle olacak. Bu böyle devam edecek.
Hı.
Bu alt kısmı olacak. Şimdi önce kafa kısmını yapmak istiyorum. İki tane koydum ya. bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde iki daha koyacağım.
Evet.
Şu kısım kafa kısmı olacak. Şu an biraz garip görünüyor olabilir ama kafa kısmı çok mu yakın oldu ağaca?
Olsun be.
Şu kısma taşıyalım bence. Ne yapalım biliyor musun?
<laughs> Ne yapalım?
Canlar şu kısma taşıyalım. Kazma canla.
Ben de şu an sizinle birlikte e, aksolotumuza yani nadir canımıza evet şahit oluyorum şu an.
Şaşırıyorsun değil mi? iki. Şimdi dört tane de böyle koyacağız canlar. Sonra iki tane daha koyacağız. Ben Nadircan her yerden görmek istiyorum.
Yani şöyle baktığımızda görelim.
Göreceğiz. Bak iki tane böyle koydum. İki tane de üstüne koydum.
Ya
Şimdi artık şeyi gözlerini koyabilirim. Obsidian buraya gözlerini koydum. Gözlerin üstüne iki tane daha çıktığım zaman tamam.
ah, bu gözüm olacak.
Şimdi gözü olacak, böyle biçimsiz göründüğünün farkındayım.
Evet.
Şu an ne yapacağız biliyor musun?
<laughs>
Şuraya da ağzını yapalım canlar. Bu da ağzı olsun.
Nasıl ya? Gözüyle ağzı dip dibe mi bunun?
Ya gördüğün zaman çok beğeneceksin. İki. Tam şöyle kafası çıkacak canlar şimdi. Göreceksiniz, inanılmaz. Siz de beğeneceksiniz bence.
Aa.
Bak şimdi. Kafası çıktı ortaya.
Aa.
Çok güzel görünecek. Daha bitmedi. Sırtındaki böyle detayları falan yaptığımız zaman canlar inanılmaz güzel görünecek.
Çok iyi ya.
Şimdi burayı on beş blok götürmemiz lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet.
Tamam, şimdi ayaklarını yapalım. Ayakları sekizinciden başlayacak. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Aa.
Burada ayağı olacak.
Evet, ben ben şok görüyorsunuz yani. Ben de sizinle birlikte o nasıl ayak?
Bu da nadir canımızın ayağı. <laughs> on üçüncü de ayağı olacak bir de şimdi tekrardan.
<laughs> Çok iyi ya.
Bu da diğer ayağı.
<laughs> Çok iyi.
Canlar yukarıdan bakınca inanılmaz güzel görünecek.
Ya şey gibi duruyor, kertenkele gibi duruyor. <laughs>
Zaten Nadircan da kertenkele gibi bir şey. Bak burayı da koydum.
Yani aksolot dediğim kertenkele gibi bir görüntüsü var. Ay yine yukarıda golemler yanıyor.
Aynen. Golemler. Aa, bizim mavimiz bitti. Canlar bu bölümde tekrardan mavi bitti.
Hayır.
Mavi bu kadar çok kullanacağımızı ben tahmin etmemiştim.
Ya olamaz ya. O kadar da mavi yapmıştık ama.
Değil mi? Mavi yapmıştık ama yetmedi.
Nasıl bitti?
Bence şey de yetmeyecek. Diğeri de yetmeyecek. Canlar olmazsa dediğim gibi bölümde böyle yarım kalır ama diğer bölümde kesinlikle devamını yapacağız. Ya inanılmaz güzel görünecek.
Ya bence de yaparız, hallederiz ya. Şuna baksana, ayaklara falan baksana ya.
Bence de hallederiz. <laughs> Çok tatlı olacak.
Çok tatlı bir şey oluyor bu.
Dediğim gibi sırtındaki detay yapınca bak şurayı da kapatalım. Bura görüntüyü bozuyor.
Ay evet.
Sırtındaki detay da yapınca canlar inanılmaz güzel görünecek.
Çok iyi ya. Şeyde e, bulunduğumuz mevkide bir Nadircan heykeli.
Ya gerçek bir nadir canımız olmasa da heykeli var sonuçta.
Anı heykellerde yaşatıyoruz Nadircan'ı.
Açık mavi bize biraz daha lazım olacak. Ondan da yapalım. Ya gerçeğe geldiği zaman da olmazsa onun yanına falan alırız böyle.
<laughs>
Etrafında gezdiririz.
Ya çok iyi olur gerçeğe gelse keşke.
<laughs> Şimdi bu kadar yeter diye düşünüyorum canlar. Bayağı bir yükseğe çıktık. Ya bilmiyorum, bu açık maviyle maviyi çok kullanıyoruz zaten. Diğerlerini o kadar sık kullanmıyoruz. Mesela artık mor bitti. Yani ağzını yaptık ya, ağzı bitti. Bu aşağı inmiş midir? İniyor şu an sanırım.
Gidiyor gibi.
Gidiyor gibi yani. Yavaş yavaş iniyor gibi. Biz buradan canlar tekrar kırarak ineceğim.
Ya bir dakika.
Hayır. Yeterli sanırım değil mi? Bekledim. Yeterli mi?
Yeter bence.
Yeni görünmüyor.
Yeter, gitmiştir herhalde.
Bir bakalım, şansımız deneyelim canlar, gitmiş mi? Ya heykel inanılmaz güzel oluyor ama e biz şeye de bakmadık. Bak bu bölümde niye zor kırıl?
E suyu niye, niye suyu almadan gidiyorsun?
Aa, suyu almadım. Suyu almayı unuttum ben. Canlar suyu almadığım için akşam olmuş. Akşam niye kırmızı böyle?
Aa, çok yukarıdayız çünkü.
Çok yukarıda olduğumuz için böyle oldu. Suyu aldım canlar.
Suyu aldın mı?
Aldım aldım. İniyor, su da iniyor şimdi yavaş yavaş.
<laughs>
Şimdi birazdan su görünmez olacak ama ben çok hızlı kırdığım için. Gidiyor değil mi su?
Ya işte bekle, su gitmiyor bence. Gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor canlar, gidiyor.
Gidiyor. Evet tamam, şu an gidiyor.
Bak hızlı bir şekilde azalmaya başladı. Şu an çok fazla yukarıdayız, ondan böyle gözüküyor.
Şuna baksana bak. Yanlar yeşil. Bizim bulunduğumuz yer siyah.
Bulutların orası ya.
<laughs> Ay bu ne? Ne kadar gittik biz öyle.
Biz çok fazla yükseğe çıkmışız canlar. Olsun, Nadircan için değer bence.
Yani Nadircan var ya, senin yüzünden nelere şahit oluyorsun.
<laughs>
<laughs> E akşam olmamış.
Akşam oldu, karanlık. Pek kullandığımız için, biz ışığı açtığımız için öyle oldu. Parlaklığı fazla arttırdığımız için şu an akşam değil gibi.
Hey.
Ama etrafta creeper'lar, zombiler var.
Hmm. Burada yatabiliyoruz mu tam şunun üstüne? <laughs>
Değil mi? Aslında şu an yatsaydık. Canlar hemen uyuyalım, etrafı temizleyelim. Diğer bölümde de artık bitiririz yani.
Ben de öyle düşünüyorum. Şu giden giden ne?
Creeper var. Creeper var.
Giden ne?
Creeper gelecek mi? Şuraya ben kılıcımı alayım da canlar. Aa, geldi, hemen atmaya başladı.
Oo!
Dur, Creeper var mı etrafta patlayacak?
Hayır.
Şu anlık gözükmüyor.
Hayır. Ya bir dakika.
Şu diğer Creeper. Bir dakika dostum.
Bir, bir dur ya. Bir dur, şunu bir şey yapabilirsek.
Uzaklaş. Tam hızlı bir şekilde yat. Ay he, çatılarda filan Creeper'lar var.
Aa!
Her yerdeler. Yayım nerede yayım?
Aa!
Okum yok mu benim?
O, şurada şurada yukarıda.
Ay şey.
Ay!
Demir golem aşağı spam oldu. Bu çok kötü oldu.
Niye? Şunları öldürmek için mi?
Sanırım canlar, onu düzenleriz biz olmazsa. Şu an gidelim yatalım, diğer bölümü bekleyelim dedim. Şu anda nerede canavar var yakında ya?
Hayır. Yakında canavar var diyor.
Creeper mı vardı şurada?
Ay! Dur, creeper'lar da yeşil. Fark edemiyorum ki. Aa, yukarıda.
Aynen, baksana burada şey varmış.
Seni minnak.
İskelet. Dostum gider misin lütfen?
E bizim de vardı şeyimiz.
Bir sonraki bölümde artık Nadircan heykelini bitiriyoruz.
Evet. Nadir canımız gelsin.
Tamam canlar, etrafı temizledik. Creeper'lardan falan kurtardık. Bunlar da zaten güneşten gidecektir. Dostum gider misiniz lütfen?
Ya zaten yanacaksın, yanacaksın.
Gider misiniz lütfen? Bak git.
Bak zor zor yaptık.
Git buradan. Tamam, patlamadı.
Patlama.
Canlar dediğim gibi bir sonraki bölümde artık bunu bitiriyoruz. Böyle dizaynını falan yapacağız. Mükemmel olacak.
Evet. Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.